Merhaba arkadaşlar, altı Ekim Cuma iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, betting tahminleri ile sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan Football Prediction, Süper Banko kuponunuza Soccer Tips maçları ekleyebilirsiniz. Türkiye Süper Lig'de saat yirmide Alanyaspor'la Karagümrük karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Alanyaspor oynadığı en son karşılaşmada dört sıfırlık skorla Adana Demirspor'a, bir sıfırlık skorla Fenerbahçe'ye mağlup olmuştu. Kasımpaşa ile üç üç, Pendikspor'la bir bir, Hatayspor'la ise sıfır sıfır berabere kalmıştı. Karagümrük'ün form durumuna baktığımızda Kasımpaşa üç iki yenilmiş, Pendikspor'la bir bir, Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kalmıştı. Rizespor'a bir sıfır kaybedip Ankaragücü'nde bir bir berabere kalmıştı Karagümrük. Alanyaspor'la Karagümrük arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev iki buçuk alt. İtalya Serie A'da saat yirmi bir kırk beşte Lecce ile Sassuolo karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Lecce oynadığı en son karşılaşmada Napoli'ye dört sıfır, Juventus'a bir sıfır kaybetmişti. Genoa'yı bir sıfır yenmiş, Monza ile bir bir berabere kalıp Salernitana iki sıfır mağlup etmişti. Sassuolo'nun form durumuna baktığımızda Inter'i iki bir, Juventus'u dört iki yenmiş, Frosinone'ye dört iki, Feralpisalo iki sıfır kaybedip Verona'yı ise üç bir yenmişti Sassuolo. Lecce ile Sassuolo arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ikinci yarı sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça